Arkadaşlar merhabalar. En son biten projemiz için kısa bir yayın başlattık. Aracımız Volkswagen Golf bir nokta dört T S I araçtır. Araçta yapılan işlemleri kısaca bahsedelim. Aracımıza ithal R difüzör uygulaması yaptık. Arka kısmına yüzlük Akrapovic mavi parlak sağ ve sol şekilde. Arka krom Y pipe'ımız. Şöyle Akrapovic'leri de gösterelim. Devam ediyoruz. sekiz milimlik krom flanş. Herhangi müdahale durumunda devam ediyoruz. Ön kısma kadar. Burada bir Varex'imiz mevcut. Ön markası sekiz milim krom flanştı. Herhangi müdahale durumunda direkt civatalarından söküp rahatlıkla müdahale edilebilir. Aracımıza downpipe uygulaması yaptık. Araç turbo büyüyeceği için şu anlık yazılımına müdahale etmedik. İlerleyen zamanlarda turboyu hibritledikten sonra Stage iki yazılımla birlikte müdahale edeceğiz. İndirelim aracı. Ön tarafta devam eden bir dört serisi aracımız var. Arka Y-pipe, krom muayeneden geçer şekilde iki tarafta aktif olacak. Yüzlük mavi akrep uygulaması yapacağız. Devam ediyoruz. Ön tarafta bir F otuzumuz var. Araç inerken yeni gelen Akrapovic serilerinde arka kısımları da pantolon kısmı da direkt komple iç kısım mavi. Normalde eski serilerde arkası beyazdı, yine iç kısmı maviydi. Yani komple altı da mavi. Şimdi güzel bir ses dinletelim. Başla! Sessiz moddayız. Sessiz modda dışarıdayız. Dışarıdayız.
Hazır. Yapıştır. Ses gayet güzel. Kapalı da ufaktan bir hırıltı var. Orijinal yakın susması istenilirse, yani kapalıdaki ses biraz daha düşürülmek istenirse ikinci Varex'e orijinal yakın tutabilir. Tamam. Aracımızın sahibi şu yakışıklı beyefendiyi sol solun kenarına alayım. Hoş geldin, ayağına sağlık. Nasıl olmuş?
Mükemmel, muazzam bir işçilik.
Ses, işçilik.
Gökyüzü tanrısı bildiğin.
Var mıdır içine sinmeyen bir şey?
Yok. Muazzam bir işçilik.
Sesin yüksekliği falan vesaire, işçilik kalitesi, esnaflık nasıl?
Mükemmel. Herkese tavsiye ederim.
Var mıdır içine sinmeyen bir şey? Hayırlı uğurlu olsun tekrardan.
Teşekkürler. Elinize emeğinize.
Güzel bir kardeşimiz de aynen nutku tutuldu. Çok konuşamıyor.
Şu an.
Güzel bir kardeşimize güzel bir projenin sonuna geldik. Sahibine hayırlı uğurlu olsun.